Ve yeniden selam kurabiyelerim.
Heya hepinize selam kurabiyeyim.
O da benim kardeşim. Bugün yine çok güzel videoyla daha karşınızdayız. Bugün
Ben yapayım.
hayır.
Tamam.
Bugün yine e, çok güzel videoyla daha karşınızdayız. Bugün tat, e, tatil diyorum, özür dilerim. Bugün bu evi araştıracağız. Yani neler olduğunu, neler olmadığını araştıracağız. Şimdilik e, kardeşime e, bir karakter çıkaralım. Bu arada merhaba. Hangisini? Bu sana uygun mu? Aslında kardeşim kız.
Hayır. Hayır, bu bana uygun değil. Ben seçeceğim.
Aha bu.
Hayır, o çok, çok tipsiz.
<laughs> Dur. Ama çocuk olmalı.
Dur, üstte bir, üstte bir, üstte bir kalem, üstte bir, üstte bir kalem bu.
Sen bebeksin. Tamam. Tamam bu mu aslında? Ama sen kızsın.
Ama bu kız.
Tamam neyse. Hadi.
Ben ama bunu almak istiyorum.
Hayır.
Niye?
O benim. <laughs>
Şimdi anneme söyleyeceğim.
Aa, ablam benim yavrucum. Annen yok.
Abla, bu benim elimden bunu aldı.
E zaten benim ablam ya.
Ay.
Ya. Bir dakika kurabiyelerim, hemen geliyorum. Evet sen konuşturma şu an. Sadece öylesine duracak neyse. Evet şimdi dediğim gibi bu evi araştıracağız. Sen yatağın üstüne zıpla neyse. Evet araştıracağız. Bakalım neler var. Evet kanka neler var ki acaba? Bilmiyorum kanka. Ay çok heyecanlıyım ben de. Şimdi önce kupaların arkasına gerçekten hiç bakmadım. Evet hiç bakmadık bu oteli. Otelde hiçbir şey araştırmadık. Direktman şeylerimizi yerleştirdik, kıyafetlerimizi. Hiçbir şey araştırmadık. Evet. Şimdi kankacığım bakalım. Burada bir şey yok.
Emin.
Burada da bir şey yok. Ne oldu?
Düştüm.
Tövbe estağfurullah. Burada da bir şeyler yok.
Kusura bakma.
Bir şey. Burada da bir şeyler. Kanka burada bir şey yok ama. E kanka ne yapabiliriz? Bu valizin içinde bir şey var mı kanka? Nereden bileyim kanka? Aç da bak. Heh, yokmuş. Ben bir şey. Evet kanka araştırmalım bakalım. Aa, örümcek! Aa, örümcek! Allah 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 Allah! Allah Allah korkuyorum. Allah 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 Allah! Kaç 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 kaç.
Sabah ben annemler mi
Yok kızım, annen kaçta gelirse. Soralım mı annene?
Hmm, kanka. <laughs> Kanka korkma. Beni de korkuttun. Kanka ben mi korktum tek?
On üç, on iki de.
Ay gitmiş mi? Evet evet gitmiş. Tamam.
Hadi on işte.
Dur bir arayalım ya.
Şimdi bakalım buraların arkası.
Anne, baba ben istemezsem. He. Ben istemezsem.
Tamam babam, sen git o zaman oyna kızım, tamam.
Ya, birazdan gelip isterim.
Tamam, ben o zaman telefonda okey oynuyorum.
Tamam.
Ay nerede ya? Ay, hiçbir şey yok. Tamam.
Alo. Mina bir şey diyor, yarın kaçta alır diyor da öğleden sonra al ya.
Uy, korkuyorum.
Hemen acele etme sabaha gelene kadar.
Çok korkuyorum. Nerede kanka? Burada hiçbir şey yok ya.
Bence bir şey
Evet kanka. Boş boşuna video başlatmışız ya.
Tamam tamam.
Evet. Bakalım buralarda da hiçbir şey.
Yok yok.
Kanka orada bir şey vardı.
Oturuyorlar zaten.
Yok kanka, kör müsün? Tövbe estağfurullah.
He, aldım uyumuyor.
Buralarda da bir şey yok yani.
He.
Kuruş.
Herhalde.
elli kuruş buldum.
Tamam hadi.
Buralarda da hiçbir şey yok.
He, öyle yapacağım zaten.
Mecburen yok yani. Yok yok yok.
Al baba, bu senin paran.
Bakayım buzdolabında.
Tamam dursun babam orada.
Zaten buzdolabında hiçbir şey yok.
Benim olsun.
Okey.
Olsun kızım.
Burada nerede ya? Hiçbir bir şey yok ki kurabiyelerim. Ama yine de örümcek bulduk, bir macera yaşadık kanka. Evet bakalım ne var. Korkuyorum bir şey var diye.
Kızım o kapıyı kapatma, açılmıyor.
Uy, korkuyorum.
Şey baba, basmadım basmadım.
Kanka. Tarım, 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 tarım.
Babam de ki.
Tarım, tarım, tarım.
Babama de ki.
Tarım, tarım.
Babam.
Pamuk, Pamuk. Anneciğim ne oldu?
Mina.
Pamuk. Pamuk anneciğim sen gelme. Tamam kanka, kesin örümcekler yedi. Pamuk ses ver. Pamuk anneciğim gel. Gel annem. Aa! Çık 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 çık. Aa, kapı kilitlendi. Çık kanka. Kanka. Kanka kapıyı aç. Kanka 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 kanka. Kanka hemen geliyorum. Pat. Pat pat kırılmıyor. <laughs> Kankamı öldürecekler. Pıs, pıs. Ay, gelme lütfen, gelme lütfen. Cici örümcek gelme. Pıs, pıs, pıs. Allah sana geliyorum Allah'ım. Pa. Allah sana geliyorum. Pa. Aa, kilitli kilitli çık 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 çık. Kanka kolum çok acıyor. <laughs> Kanka iyi misin?
Kanka kaç bu evden, kaç bu otelden. Temizlikçiye haber vereyim. Tamam kanka. <laughs> Evet kurabiyelerim, temizlikçiye haber veriyorum şimdi. Buyurun. Aa, burada kocaman iki tane örümcek var. Örümcekler mi? Ee, ben hemen bir bakayım. Çık çık. Ben de sizi arıyordum canlarım benim, ikizlerim. Ne ikizi, tövbe estağfurullah. Canlarım. Ben getireyim. Gösterin lütfen, bana yaklaştırmayın. Da da da. Tamam ben getireyim. Anneciğim. Efendim oğlum. Anne. Efendim. Allah çocuk muydu o? Allah bismillahirrahmanirrahim. Kanka tamam sakin ol. Allah çocuk. Çocuk mu? Çocuk mu? Evet çocuğum, ne? Genç oğlana benziyorum değil mi? <laughs> Allah çocuk. Ay bana bir şeyler oluyor. Kanka. Kanka çıkar. Tabii tabii tabii. İyi misiniz? Bir şey bir şey göndereyim mi? Yok yok, örümceklerinizi alın çıkın siz. Kanka. Midem. Kanka tamam iyi misin kanka kanka? Kanka. Kanka. Kanka iyi misin? Kankacığım tamam tamam iyi tamam tamam tamam. Kanka. Çocuk dedi mi o? Çocuk gitti gitti. Ay. Ay benim de midem bulandı gerçekten. Üstümüzü değiştirelim mi? Böcek oldu hep. Evet kanka tamam. Biz şimdi üstümüzü değiştirip geliyoruz kurabiyeleri. Evet biz şimdi üstümüzü giyindik. Evet artık birazcık daha sakinleşmiş olduk. Evet ben de şu şapkayı takacaktım. Birazcık daha sakinleştik. Evet. <laughs> Çok gerçekten çok maceraydı. Tamam Pamuk anneciğim gittiler gittiler. Gerçekten çok acı verici bir şeydi. Başım falan çok ağrıdı gerçekten. Ee, <laughs> öyle yani. Evet. Size seviyorum. Kendinize bakın. Bu bir komedi oldu gerçekten. Evi bile araştıramadık. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Görüşürüz demek istiyor musun?
Görüşürüz. Görüşürüz.
<laughs> Neden bebek sesi yapıyorsun? Hadi. Normal görüşürüz de.
Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz. Evet kurabiye. Görüşürüz. Görüşürüz de bir daha.
Görüşürüz.
Size siz, siz <laughs> bir dakika.
Sizlerle. Anne emanet olmayı sizleri seviyoruz.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun.
Anne emanet olun. Size iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Özür dilerim. Hoşçakalın.